Bir, iki, üç, başla.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdi biraz e, işte kısa bir video olabilir. Uzun da olabilir.
Videoyu kardeşim
Evet arkadaşlar. Betüş, Betül Zeynep.
Şimdi size nasıl
Betül Zeynep Hanım. E, bu kurabiyeler çok güzel olmuş. Siz bunları nasıl yaptınız? Biraz yiyeyim.
un,
Biraz yiyeyim. Sen tarifini söyle ben sen bana.
un, tuz, şeker, kakao, bir de
Hmm.
yağ.
yağ,
Pudra şekeri.
pudra şekeri.
Bir de ısıtmışlar, öyle yapmışlar.
Sonra böyle karıştırdık. Sonra sıktık. Sonra pişti. Oldu. Tarifi böyle.
Evet arkadaşlar. Bu kurabiyelerden kendi evlerinizde yapabilirsiniz. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Betül çekim.
Arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tarifini herkese yapıyorum.
Herkes yapıyor musun?
Evet arkadaşlar. Bir de bir de ben suyumuza bakın arkadaşlar.
Ereğli'de olan tabii. <laughs> Evet, me e, bu meyve sularını neyden yaptık biliyor musunuz?
Ve
Bu meyve sularını meyve sularından yaptık.
ya dur bakayım. Böyle.
Tamam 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 gördüler.
Arkadaşlar bu bunları kapatıyoruz. Sonra gidiyor.
Ne yapıyor ya bu?
Aa, size bir dans sana, şimdi size bir dans göstereceğim.
Arkadaşlar. Evet, benim kardeşim çok e, baleci olmak istiyor. Bayağı bir istiyor. Böyle alıştırmalar falan yapıyor. Kız çekemiyorum, çok hızlısın.
Sonrasında oha deyin.
Oha, çok değişik.
Sonrasında da
Hiç kimse. Ama yani yaşına göre çok iyi yapıyorsun ha. Sen daha dört yaşındasın.
arkadaşlar bay bay. Öpücük.
Hadi görüşürüz bir sonraki videoda.
Baba, baba, baba.
Bir sonraki videoda zaten birkaç dakika sonra gelir.
Bakın bakın.
Sen saat kaç lan? Evet. Saat okunuyor mu?
Bakın.
Tabii ki de. Oha. <laughs>
Bakın.
Ne yaptın?
Hadi böyle.
Ya bu videoyu çek. <laughs> Ya Allah Allah. Bir daha öyle şeyler yapma. Hayır, hayır, yapma onu. Yapma onu. Arkadaşlar görüşürüz. Betüş, e, anladınız siz. Hadi görüşürüz.
Ya.
Bye.